Kahramanmaraş için bir hayalimiz vardı, gerçek oldu. Kahramanmaraş halkına müjde. Özel Sular Akademi Hastanesi açıldı. 7 ameliyathanesi, 100 yataklı yoğun bakım ünitesi, 46 acil gözlem yatağı ve 300 yatak kapasitesiyle Kahramanmaraş ve bölge halkının hizmetinde. Randevu için telefon 0344 223 93 00. Özel Sular Akademi Hastanesi, tren istasyonu civarı Kahramanmaraş'ta. Özel Sular Akademi Hastanesi. Sağlıkla kalın.